Kaman Medya, sizin sayfanız.
Ölü yok. Yeşil fasulyeleri kıt. Benim oğlum var şöyle fasulyem vardı, tek bir pişirim çıktı. Yani sebzeleri de görüyorum işte avubası.
Öyle mi?
5 lira,
Pazarda nasıl fiyatlarımız nasıl pazarda? Ucuz mu pahalı mı?
vallahi 5 liradan aşağı bir şey yok, hepsi bağlı.
Hep pahalı değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Haftalık mesela 100 lira falan değil mi?
Vallahi hiç belli olmaz. Az da olur, çok.
100 lira alıyor. 100
100 lira, 100 lira tabii fazla alma da sonra.
değil mi?
Çünkü tereyağı getiriyorum, yoğurt getiriyorum, süt getiriyorum. Biraz yeşilliklerim, biberimlerim, her şeyim var.
Değil mi? Oldu abla, hadi hayırlı işler abla.
Devlete Allah zarar vermesin.